Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha ileride öğrencilerimize yaptırmak istediğimiz dört tekerli top arabasının numunesini yaptık ve sizlerle paylaşmak istedik. Kısmet olursa inşallah ileride öğrencilerimizle bu top arabasını yaptıracağız. Evet, şu anda numunesini gördüğümüz top arabası. Hazırlıklarımız tamamken öncelikle bu top arabasının videosunu çektik. Evet, şu yakından görelim. 4 tane tekerimiz var. Yanlardaki ana gövdeler, dingiller, top arabasını tutan milimiz. Burada burç da var. Bir tanesi burç, bu burç. Bu arada da ara milimiz var. Şimdi teknik resmini görelim. Evet, burada ağırlık dengesi hep bu taraf olduğu için sürekli ne yapıyor? Kendiliğinden yukarı doğru çıkıyor. Evet, dingillerimizin vidaları, ara milimiz ve namluyu tutan milimiz. Evet, top arabamızın tersten görünüşü de bu şekilde. Dingiller, ara mil, top arabasının arka kısmı zaten ara milde fren yapıyor. Burada milimizi tutan, namlumuzu tutan ara milimiz, burcumuz ve 4 tane tekerimiz ve vidalarımız var. Evet, bu 4 tekerli top arabamızdan ben ilk kez yaptım fakat çok beğendim. Çok güzel bir çalışma oldu bana göre. Evet, top arabalarımızın parçaları genel olarak bu şekilde. Kısmet olursa bunların resimlerini ilerleyen zamanda indirme linkine koyacağım inşallah. Şimdi evet, namlumuz, dingilimiz, ara birleştirme parçamız, tekerimiz, yan gövdeler, namluyu tutan ara milimiz, burcumuz ve 4 adet de vidamız var. Şimdi parçaları yakından görelim. Evet, top arabamızın montajı bu şekilde. Evet, namlumuzun teknik resmi bu şekilde. Namlumuzun ham parçası çap 25'lik veya 22'lik parçadan yapabiliriz. En büyük çapımız 23. Benim elimde 22'lik malzeme olduğu için 22'lik malzemeden yapmayı tercih ettim. 25'lik, çap 25'lik malzemeden de yapılabilir. Boyumuz 145. Normalde 139 mm boyumuz var. Namlu kısmında daha rahat işleyebilmek için 5-6 milimde fazla bıraktık. Parçamızı 145'e kesip buradan Punta deliği açıyoruz. Daha sonra buradaki deliğimizi deliyoruz. Daha sonra ayna punta arasında parçamızı işleyebiliriz veya başka yöntemde kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, namlumuzun tüm parçaları söküp de görelim. Daha sonra anlatalım. Namlumuz, evet, ara birleştirmemiz burası için karşılıklı olarak. Namluyu tutan parçamız burada duruyor. Namlunun içinden geçip namluyu tutuyor. Daha sonra yan parçalarımız. Bunlar da metrik altı dış vidalarımız. Dış çapımız bu kafa kısmı 12 mm. Metrik altı kısmı zaten belli. 10 mm'lik vida boyumuz var. 12'lik transmisyon milden yapıldı. Evet, bunlar da 40 mm çapında 40 mm'lik parçadan yapılmış olan 4 tane tekerimiz. Bir tarafı işlendi, bir tarafı işlenmedi. İstenirse iki tarafı da işlenir. Ve üzerine tırtıl çekilmiş parçalarımız. Evet. Şimdi detaylara geçebiliriz. Arkadaşlar önce namluyu yapıyoruz. Namluyu yaparken namlunun da ilk önce deliğini deliyoruz. Namlunun deliğini uç kısmından 66 mm mesafeden çizip işaretliyoruz. İşaretledikten sonra matkap tezgahımızda daha önce anlatmıştık. Mengenemizde iş parçasını ortalayıp çap altında çap 6 mm'lik matkabımızda boydan boya deliyoruz ve bu deliğimiz elde edilmiş oluyor. Daha sonra buradaki deliğimizi delebiliriz. 35-40 mm boyunda. Arka kısma yine punta deliği deliyoruz. Burada punta deliği vardı. Burada 5-6 mm'lik bir mesafede parçamız daha vardı. Kısmımız var. Daha sonra onu erittik. Ve bunu bu şekilde ayna punta arasında bağlayacak şekle hazır getirdik. Evet, buradaki koniklerimiz yaklaşık ikisini de 7,5 mm yapabiliriz. Burada kanal, evet, buraya kanal kalemiyle işleyebiliriz buraları. Ve bu şekilde namlumuzu tamamlamış oluruz. Evet, resmini çekmiştik. Burada 5-6 mm'lik fazlalığımız var. Ayna punta arasında koniğimizi ve kanallarımızı rahat işleyip daha sonra ters çevirip buradan da bağlayabiliriz. Buradan bağlayıp karşıda da delik var zaten. Ayna punta arasında bağlayabiliriz. Evet arkadaşlar, daha rahat anlaşılsın diye bu şekilde hemen bir düzene kuralım. Evet, özellikle bu üçgen kalemi öğretmen arkadaşlar tavsiye ediyorum. Bilemesi kolay, her türlü her arana girebiliyor. Kanal kalemine gerek kalmadan da bu işleri yapabiliriz. Bizim fazlalığımız normalde buradaki kürenin arka kısmındaydı. O şekilde bağlayıp tek kalemle de işleyebiliriz.
Söylediğim gibi 22'lik veya 25'lik çap 22 veya 25'lik malzemeden de yapabiliriz. Yarım milimetrelik bir şey çok da önemli değil. Evet arkadaşlar, şimdi yan kapaklar hakkında kısaca bilgi verelim. Yan kapaklarımızın teknik resmi bu şekilde. İki adet yan kapak, bundan iki tane olacak. 98 x 50 x 5 milimetrelik lama demirden iki tane kesiyoruz. Daha sonra yanlardan punta kaynağıyla tutturup ikisini beraber deliklerini ve diğer kısımlarını beraber işliyoruz. Evet, yan parçalarımız değişik yöntemlerle işlenebilir. Fakat benim işlediğim yöntem şu şekilde. Boyu 100 mm, eni 50 mm ve kalınlığı 5 mm olan iki tane lamayı yanlardan puntalayıp delik delerken ve diğer işlemleri yaparken aynı merkeze çıksın diye buralara iki tane punta attık. Daha sonra merkezde deliklerin markalamasını yaptık. Dingillerimizin delikleri çaponla deldik. Namluyu döndüren tutan deliğimiz çap 5. Buraya da ara milimiz, burayı da çap 6 ile deldik. Çok hassas olmadığı için bu kısmı evet kolaylık olsun diye bu şekilde bir yol izledik. Şurası şu yükseklik 10 mm. Buradan burası 21 mm. Buradan burası 21 mm. Bu kenardan burası da 21 mm. Tebeşirle çizip testere tezgahımızda kestik. Frezi tezgahında da işlenebilir. Testere tezgahında da kesilebilir. Herkesin kendi görüşü artık. Deliklerde kenarlar 10'ar milim. Burası yükseklik, buradan burası 35 milim. Buradan burada merkezi 17 mm. Evet, keserken burayı biraz fazla kesmiştik. Çok da önemli değil. İkinci kenar. Hizalarken tam göz hizası testere şeridimizin tam karşısına bakarak yapıyoruz. Evet. İki yeri kestik. Evet, diklemesine keserken de buradaki mesafemizi ölçüyoruz. 15 mm. Yukarıdaki mesafede çizdiğimiz aynı şekilde 15 mm. Şimdi kesme işlemi yapabiliriz.
Evet. Testere işlediğimiz biraz köreldi. Biledik de denemek amaçlı biledik. Faydasını gördük. Tekrar kısmet olursa daha dikkatli şekilde bileme niyetim var. Evet, fazlalıklarından kurtulmuş olduk. Şimdi bu alttaki kısmı da freze tezgahında. Evet, burada kalan kısmı da şimdi kesiyoruz. Evet, oradaki kalan kısmı da kesmiş olduk. Evet, testere tezgahımızda kestikten sonra durum bu şekilde oldu. En sonunda tabii ki ile rötuş yapabiliriz. Evet, aradaki kısmı da işlemek için freze tezgahımızda tarama kafamızda ne yapıyoruz? İleri geri şeklinde bir bu tarafa geliyoruz. Bir de bu taraftan gittiğimiz zaman bu arayı da temizlemiş oluyoruz. Markalama çizgilerini daha rahat görebilmek için tebeşir kullanabiliriz. Evet, namlumuz bitti. Yan kapaklar bitti. Sıra geldi tekerlere. Tekerlerimizin çapı 30, 35, 40, 45, 50 olabilir. 55, 60 elimizdeki malzemeye göre değişebilir. Bunun şeyi size kalmış. Elinizdeki imkanlara kalmış. Evet, 4 tane de tekerimiz var. Genişliği 8 mm, 10 mm de yapabilirsiniz. Ben 8 mm yaptım. Evet, 30'lu tekerlerimiz, 40'lık tekerlerimiz, 60'lık tekerlerimiz. Bunlar daha önceden vardı. Bunlardan da imkanlar dahilinde teker ölçüsü değişebilir. Evet, biz 40'lık yaptık. Buradaki ölçüler 35'e göre yapılmışlar. Çok önemli değil. Evet, arayı torna tezgahımızda işliyoruz. Daha sonra matkap tezgahımızda 4, 6 değişik sayılarda delik delebiliriz. Üstüne tırtıl çektik. Diğer tarafını işlemedik. Diğer tarafta işlenebilir istenirse. Dingilimizin çapı 10 mm olduğu için tutma çapı, delik çapımız 10 mm oldu. Bu şekilde kullanıyoruz. İşlenmiş kısmı dışa, işlenmemiş kısım içe gelecek şekilde tekerlerimizi işliyoruz. Bu şekilde. Evet. Tekerimizi deldikten sonra işlemesini bu şekilde, özellikle küçük tornalarda kalemi yan tarafa delik işleyecek şekilde pozisyonda getirirsek tekerlerimizi işlemesi de kolay oluyor. Dediğim gibi üçgen kalemle her türlü Evet, bu şekilde ne yapabiliyoruz? Tekerlerimizi istediğimiz şekilde rahat bir şekilde işleyebiliyoruz. Şimdi tekerimizin üstünün nasıl işlendiğini ve tırtılı nasıl çektiğimizi gösterelim. Evet, tekerlerimize bu şekilde bir önceki videomuzda anlattığımız gibi uzun transmisyonlarımızı biraz uzun kesiyoruz. 20-25 santim. Bu şekilde elimizin altında var. Delik çapında, tekerimizin delik çapındaki transmisyonun tam bu birleşme yerlerinde hizalayıp birleşme yerlerinden iki tane punta attığımız zaman üstünde açıp tırtılda çekebiliriz. Evet, hemen bir görelim. Evet, yan yüzünde işleyebiliriz. Evet, yan yüzünde işleyebiliriz. Evet, bu şekilde üst yüzeyini, dış çapını rahat bir şekilde işliyoruz. Aynı şekilde tırtılımıza çekelim. Evet, bu şekilde tırtılımıza çekeriz. Daha fazla talaş derinliği verebiliriz. Tırtılımız tam ayarlı olmadığı için bir taraftan kenardan iz bırakmadı. Veya iz derinliği biraz daha engin oldu, düşük oldu. Evet, daha sonra kaynakları silip tekerimizin Yüzey temizliği de yapabiliriz bu arada. Evet, kaynağı biraz daha sıkmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde yüzeyimizi temizleyip evet, tekerimizi çıkartıyoruz bu şekilde. Evet, tekerimizi istediğimiz gibi şekillendirmiş olduk. Evet, daha önce söylediğimiz gibi tekerimizin ölçüsü elimizdeki imkanlar ölçüsünde değişebilir. Evet, tekerimizin montaj vidaları hakkında da kısaca bilgi verecek olursak, daha önce söylediğim gibi, bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi elimizdeki malzemeyi 8'lik 10'luk 12'lik malzemeyi yapacağımız vidanın ölçülerine göre uzunca kesiyoruz. Çift taraflı işliyoruz vidamızı. Malzememiz uzun olduğu için kesmesi de kolay oluyor. Bir önceki videomuzda kesmiştik. Tekrar kesmeye gerek yok. Bu parçalarımız küçüldüğü zaman dingil olarak kullanabiliriz. Diğer türlü küçük malzemeden vida yapmak zor oluyor. Evet, daha önce gösterdiğimiz gibi buradaki küçük vidaları özel bir yuva yapıp uzun bir parçadan bağlıyoruz ve tornavida ağzımızı bu şekilde rahat bir şekilde açabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yardımcı parçamız ve vidamızın metrik altı burası 5 yapılabilir, 4 için ayrı yapılabilir gibi. Evet, şimdi de top arabamızın son parçalarına geldik. İki tane dingilimiz, bir ara parçamız, ara birleştirme parçamız, bir tane de namluyu tutan milimiz var. Onların ölçüsünde buradaki hassasiyette şu şekilde bir hassasiyetimiz var. Arası kaç olacaksa üçünün de dördünün de bütün araların eşit olması lazım. Örneğin 42 yazdık biz. Üçünün dördünün de 42 olması lazım. Ki tam otursun bu şekilde. Ki ne yapıyoruz? Millerimizi taktığımız zaman sıfıra sıfır oturuyor. Evet, bir de dingillerimizin ölçüsü 42 burasıydı. 5 milim 5 milim 52, 8 8 burası var. 52, 70 milimetre. Fazlasına gerek yok. Fazla uzun bırakmaya gerek yok. Çünkü vidamızın sıktığımız zaman aradaki boşluk bizim tekerimizin dönmesi için yeterli bir boşluk.
Evet, dingilimizin çapını 10 mm yaptık. İçindeki vida rahat otursun diye metrik altı vida çektik. 5 metrik 5 metrik 4 de çekilebilirdi. Fakat biz o şekilde bir uygulamayı seçtik. Evet, milimizi tutan, namlumuzu tutan milimiz. Bir de buna burada burcu var. Sağa sola kaymasın diye burcumuz var. Evet, son olarak da bu aradaki mesafeyi düzenleyen ve mesafeyi düzenlemekten daha ziyade namlunun üzerine düştüğü ara milimiz var. Evet, namlu montaj milimizi görüyoruz. Yanında burcumuz var. Evet, 8 milimetreden yapılmış, ortası delik burcumuz. 9,5 milimetre değil de 10-11 milimetre, 12 milimetre yapıp daha sonra fazlasını en sonda hassasiyetini son kontrolünde düşürülebilir yani. Evet, iki adet dingilimiz, resmimiz, imalat ölçülerimiz ve bir adet ara birleştirmemiz. Bu şekilde parçamızı montajını tamamlıyoruz. Özetleyecek olursak daha önceki tekerli top arabalarımızın videosunu yapmıştık. Evet, bu yandaki kapaklarında parlatılması eğile yapılıyor. Bunu kestiğim gibi bıraktım. Daha sonra eğlenip yüzeyinin güzelleştirilmesi gerekiyordu. Biraz aceleye geldim. Evet, bu şekilde bir numunemiz oldu. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.